Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Bir akşamüstü kontrol yapayım dedim. Burada Pars'ımız havlamaya başladı dedim. Bu neden havlıyor? Dedim bu çatılardan genelde trapez çatıların üstlerinden kedi falan geçeceği zaman havlıyor. Ama baktım kedi falan yok. Meğersem sonra geldim ki asıl sürpriz bakın burada. İşte hayvanlar doğal ortamı bulunca tamamıyla doğal yaşamak adına tavuğun da doğası gereği ne kadar yüksekte olursa o kadar güvende hissettiği için ağacın çıkabileceği yere kadar çıkmaya çalışıyor bu hayvancağız. Diğer ağaçlarda da aynı durum söz konusu. Pars dur oğlum ya, tele dal ya dur. Bakın burada da mesela ispençim var. Yine zeytin dalına tünemiş. Kızlar sizler de vallahi ne kadar yüksekte yer bulursanız oraya tünüyorsunuz. Ya burada bir tane zayiatım var. Birazdan bunu kaldıracağım. Babam rahatsızdı. Bir iki gündür yoktum burada. Gözü şişti. O hayvanım gitmiş. Ona tedavi uygulayamadım. Yapacak bir şey yok. Diğer hayvanlarıma en azından fazla zarar gelmeden hemen şimdi onu kaldırıp imha edeceğim. İspençler burada. Bıldırcınlar da yumurtaya başladı. Havalar ısınmaya başlayınca bıldırcınların da yumurtaları başladı. Kızlar, hadi bakalım akşam oluyor. Evinize girin. Evinize bakalım bakalım. Horozlar girmiş bile. Oo. Vallahi sen çok uyanıksın be. İki tane tam böyle anaç tavuğumu alıyor yanlarına, hep bakıyor bu horozum. Bir tanesi bu, diğeri de Hint. Bunlar da benim yeni civcivden zaten yetişme horozlarım. Şöyle bakalım şimdi. Bu dışarıdaki yemliklerde yem yok şu an için. İçeride tutuyorum. Bunların biraz darı kırığı alıp bunlara darı kırığı vereceğim. Az biraz vereceğim. Fazla vermeyeceğim. Yağlanma yapar yoksa. Yani velhasıl size şu akşamki olayı göstermek istedim. Evet. Oğluş. Bakın. Oh, rahatsız olma, rahatsız olma. Tamam, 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 tamam. Seni rahatsız etmeyeceğim. Tamam, tamam. Kalın. İstediğiniz yerde kalın. Zaten burada hiçbir sıkıntı yok. Pars. Sen de gereksiz yere havlama oğlum. Şöyle bir arka tarafı da kolaçan edeyim. Şurada. Şşt. Buradaki yabani otlar Bayağı bir şey olmuş. Arkadaşlar bakın burada yabani otların bu kadar diğer otlara göre uzun olmasının sebebi tavuklar burada güneş, şu an tam kameranın yönü güney, bu taraf batı. Yani güneş buradan bir başlıyor. Bu zeytin ağaçlarından buraya doğru batıyor. Yani aşırı bir güneş olduğu için bu ağaçların gölgesinde kalmaya başlamışlar. Bu yoncalar da o yüzden biraz düzleşmiş yabani otlara göre. Zaten bakın buralarda tüyler falan var. Tavukların burası dinlenme alanı. Kız sen ne yapıyorsun burada tek başına? Burası açık alan zaten. Ben şuradaki çuvalı sökecektim. Hepinize hayırlı akşamlar arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere.